Ee, selamlar. Şimdi bugün araç araçla ilgili konuşacağım. Şimdi arkadaşımız diyor ki e, araçlar var, araçlar satılıyor. Araçlar ama kişiye özel. Dışarıdan biri giderse yüz bin, yüz elli bin üste istiyorlar. Yani bayiler işte seramik kapladım, şunu bunu yaptım, bu araçta şu geldi fabrikadan gibi bahanelerle aracın liste fiyatı beş yüz bin ise altı yüz yedi, altı yüz, altı yüz elli bin lira fiyat istiyorlar, satmıyorlar. Ama adamına göre de satıyorlar. Peki niye piyasada araç yok? Niye sıfırlar yok? Niye ikinci el araç beş yüz bin sıfır varken ikinci el yedi yüz bin yazılır? Arkadaşlar, e, ekonomist olarak düşündüğünüzde bunun tabii ki ana nedeni hükümettir. Hükümetin politikalarıdır. Nedenini açıklayacağım. Nedeni şöyle. Bizim yine, e, teknik olarak yararlandığımız bir site var. Bakın buraya gelin. E, bugün bir Ocak'ta bir Ocak'ta piyasadaki para beş nokta iki trilyon T L piyasadaki para. Bugün aradan bir yıl geçti, sekiz nokta on üç trilyon T L. Bu ne demek biliyor musunuz mu? Geçen senede piyasada beş trilyon varmış. O zamana kadar yani beş trilyon para basılmış kabaca. O zamana kadar Cumhuriyet'ten beri. O zamandan beri Cumhuriyet'ten beri basılan paranın hemen hemen, e, bir o kadar daha para basılmış. Yani beş trilyon varmış. Sonra yüzde altmış kadar daha para basılmış. Ne kadar süre içinde? Bir sene içinde. Tabii ki bu para basılan para piyasaya çıkıyor. İnsanların eline geçiyor. İnsanların eline geçtiği için her şeyin fiyatı zamlanıyor. Enflasyon oluyor. Çünkü sen karşılıksız para piyasaya pompalıyorsun. Her şeye zam geliyor. Bu arada, e, her şeye zam gelince araçlara da zam geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar, e, para çoğaldıkça insanlar talep ediyor. Mal alayım diyor ki yarın zamlanacak diyor. Araç alayım diyor. Araç beş yüz bin, adam beş, altı yüz elli bin lira almaya kafaya koyuyor. Niye? Yarın çoğalacak. Arkadaşım niye çoğalacak bu? E, para basıyorlar. E, para bası illaki araç mı almak lazım? E, o zaman faize koyduğun zaman ben faiz vermiyorum diyor hükümet. Alamazsın diyor. yüzde dokuz veririm bir senelik diyor. Yani sen yüzde yüz para basıyorsun. Bir senede yüzde yüze yakın para basıyorsun. Ama diyorsun ki ya faizi ben vermem, ben sana şey veririm. yüzde on veririm bir senede. Dolayısıyla arkadaşlar piyasa gerçeklerinden kopuk bir T L. O zaman piyasaya bu kadar T L sürülüyorsa ve insanların eline bu T L geçiyorsa bu T L'yi insanlar tutmak istemeyecek. Çünkü T L'yi tuttuğun zaman, faize koyduğun zaman arkadaşım bir getirisi yok. Bir getirisi olmayınca herkes bundan kaçıyor. Hükümet daha çok para basıyor, insanların eline veriyor. İnsanlar onu alır almaz hemen başka mal alayım diyor. Niye? Paranın değeri kayboluyor.
Dolayısıyla yani eline nasıl geçiyor? Bu borç olarak geçiyor. Bir şekilde geçiyor yani. Kredi oluyor, ev alıyor, araba alıyor. Anladınız mı? Yani krediyle bir şey alıyor. Yani işte bu alma dediğimiz şey para basılıp karşılıksız veriliyor. Bunlar da gidip ev alıyor, bilmem ne alıyor falan alıyor, filan alıyor. İşte milletin eline geçiyor bu. Ha, borç olarak geçiyor mu? Geçiyor. Ha, sonra bunu devlet e, geri aldığında bu paraları yakıyor mu? Yakmıyor. Nereden biliyorsun dersen her sene düzenli olarak para miktarı artıyor. Yakacak olsaydı arkadaşım yakardı. Çünkü bunları geri almıyor. Geri alsa bile ederinde almıyor. Diyelim yüz bin lira bu sene verdi mi? Verdi. Seneye onun ederi ne olacak? iki yüz bin olacak. Devlet bu parayı, verdiği parayı ya alamıyor ya da gecikmeli alıyor. üç dört sene sonra yine af getiriyor. Yine yüz bin alıyor. Bu sefer ne oluyor? Dağıttığı pal pul, pul oluyor. O parayı da yakamıyor. Niye? Artık ederi yok yani çünkü. Yaksa da bir anlamı kalmıyor paranın. Enflasyon olmuş, her şey almış başını gitmiş. Yani o parayı geri döndüğünde yani bir mantıklı politikan yok. Onun için arkadaşlar e, bizdeki para yakılmaz. Her sene artarak daha çok basılarak devam eder. Niye? İnsanların bazı bir kısmı ekonomik olarak zorlanır, esnaf zorlanır, çalışan zorlanır, o bu zor, fabrikatör zorlanır. Bizim devletimiz para basıp onlara yine para verir. Onlar bir sene iki sene işlerini tekrardan düzene sokmaya çalışır. Yine batmaya başlar bir iki sene sonra. Yine batmaya başlayınca devlet o eski ödemediği borçların zaten ederi kalmamıştır. Bir daha kanun çıkarıp bir daha şey düzenleyip ekstradan bir daha para verir. Böyle verdikçe piyasa artar. Piyasa arttıkça arkadaşlar, piyasada para arttıkça ne olur? Ee, Her şeyin fiyatı artar. Çünkü mallar artmaz. Mallar senede yüzde üç, yüzde beş artar arkadaşlar. Türkiye'nin büyümesi kadar artar. Sen oraya senede yüzde yüz para sokarsan çok büyük enflasyon olur. Yani son zamanlarda yaşadığımız ana sıkıntı bu zaten. Özetlersek bu sıkıntı. E ne yapıyor insanlar? Taksi alacağım diyor. E adam diyor ki ben diyor yüz bin yukarıda veririm alacağım diyor. yüz elli bin yukarıda yine alacağım diyor. Arkadaşlar işte bu ekonomik şu arkadaşımızın dediği o yani. Bir de diyor ki yani tanıdık kendi adamları olunca diyor piyasa fiyatının da altında veriyorlar. Yani önceden ben taksi alırken yetmiş bin liraydı sıfır taksi. Skoda Octavia e, iki bin on yedide. Adam daha da düşürüyordu. üç bin, beş bin daha da alta iniyordu. Niye? E, satamıyordu adam. E, şu an arkadaş yani sıfır taksi beş yani bir milyon Skoda Octavia. Adam bir milyon iki yüz bin istiyor. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Dolayısıyla bizim Burada niye insanların araca yöneldiğini, niye bu şekilde davrandığının ana nedenini öğrenmek bizim işimiz. Yani burada hani araba satıp almak, bir şey yapmak bu bizim işimiz olamaz. Ama niye insanlar araba alıyor? Özellikle küçük insan almıyor arkadaşlar. Böyle üç yüz beş yüz arabayı birden alan e, büyük insanlar var. Yani fabrikatörler var. O işle uğraşan filo şirketi kiralamacılar var. Finansalcılar var. Bunlar alıyor. Niye? Adam T L tutmak istemiyor. Adamın elinde yirmi milyon T L var. Tutmak istemiyor. Gidiyor araç alıyor komple. Ya koyuyor ya filo şirketi koyuyor, kuruyor. Yani bir şeyler yapıyor. T L, herkes T L'den kaçıyor. Bunun anlamı yani kötü bir politika izliyorsun. Ben faiz vermeyeceğim dedikçe bir de doları tutmaya çalışıyorsun. Dolar enflasyonla yükselmesi gereken bir şeyken enflasyon sürekli yükseliyor. Bir de onu tutmaya çalışıyorsun. İnsanlara bir de para basıyorsun. Bakın bu para basıyorsun. Cumhuriyet tarihindeki kadar para basıyorsun yani. Ve bunları da piyasaya dağıtıyorsun. Niye dağıtıyorsun? Yani insanlar almasın diyebilirsiniz. Öyle değil arkadaş. Mesela sokak başındaki dönerci. Adam her gün zararla evine gidiyor. Adamın olmuş iki yüz bin borcu. Bu adam bu borcunu bir sene iki sene sonra o iki yüz binin ederi olmuyor tabii ki de. Bir iki sene sonra daha büyük borç oluyor. Bu sefer yapılandırmak için bir daha çekiyor. Bu sefer gidiyor beş yüz binlik borç oluyor. Yani işler böyle devam ediyor bizim piyasada. Yani anlıyorsanız bu şekilde. Hani bu sen diyebilirsin ya alma o zaman bu adam para basıp piyasaya, sen de alma. Arkadaş e, şu an borçsuz insan var mı? Herkes gidiyor bankaya kredi çekiyor. Bu kredilerin ya yurt dışından geldiği var, yani ya yurt dışından geliyor bu ya da hükümet para basıyor karşılıksız bankalara veriyor. İki şıktan biri yani, anlatabiliyor muyum? Ya yurt dışı bankaları bizim Türk bankalara veriyor faizli borç ya da bizim Türkiye Cumhuriyeti para basıp bankalara veriyor. O bankalardan da insanlar kredi çekiyor. İnsanların kredi oranı, faiz oranı ne kadar düşerse insanlar daha çok çekmeye çalışıyor. Mesela sıfır altmış dokuz ev oranı. İnsan daha çok çekmeye çalışacak. E, herkes ev almak isteyecek. Herkes araba almak isteyecek. İşte arkadaşlar sorun burada. Yani o sıfır altmış dokuzlu faizlerin e, ilk önce güzel bir tadı olur. Sonra çekmeyen için acı bir tadı olur. Bir sene sonra o çekmeyenler bütün onun şeyini öder. Sen burada parayı basarsın, dağıtırsın ev kredisi, araç kredisi. altı ay sonra, bir sene sonra onun acısını bütün millet çeker. Dolayısıyla arkadaşlar zaten çekeceğiz yani altı ay sonra zaten bir sene sonra acıyı çekeceğiz yani bundan kaçar yok. Ancak işte böyle hadsiz hesapsız politikalardan işte millet, bir de bu iş kötü bir iş. Niye? Sen para basıyorsun, veriyorsun. Bu adam gidiyor kredi çekiyor.
E, krediyle araba almaya çalışıyor. Ha, aldı diyelim araba, o araba ithal arkadaşlar. Yani dışarıya döviz göndermiş oluyorsun. Dolarla olduğu için döviz gidiyor. Açık artıyor. Yani içer yani sen dışarıya araba satmıyorsun. Dışarıdan araba aldığın için dövizi dışarıya şey yaptığın için Türkiye havuzundaki döviz azalıyor. Sen bir yerlerden borç bulup getirip o havuza döviz atacaksın. Dengeleyeceksin havuzu. Nereye kadar dengeleyeceksin? Bu şekilde sen para basıp T L basıp da bir de düşük faiz verirsen, zaten Allah'tan şu an yüksek faiz, ev kredileri verilmiyor. Faizler yüksek. Eğer devlet şu an bir kampanya yaparsa, düşük faiz ev kredisi, araç kredisi verirse ne olur arkadaşım? Yani para basıp verir, böyle artar burada. Ondan sonra millet o T L'leri gider dolar alır. Bulamadığı havuzda azalan dolardan bir daha çeker insan. O işte ithal ettiğin aracı alır. Yani ithal gelen aracı alabilmek için o adam her ne kadar o araç şirketine T L verse de o araç şirketi o T L'yi havuzda atıp havuzdan dolar alıp e, o aracı gönderen adama dolar yolluyor. Yani alışverişler dolarla oluyor. Onun için havuzdaki dolar sürekli azalıyor. Yani her ay bizim e, on milyar dolar açık vermemiz şey değil. Yani böyle hani bu ay, iki ay, üç ay verdik ha, o bu şey rastlantı değil arkadaşlar. Bu politikanın sonucu bir açık. Bu bir de şöyle bir açık, e, az bir açık değil yani. Hani e, faiz oranları, devlet kredi vermiyor şu an, ona rağmen bu kadar açık var. Yani devlet e, bir nokta sıfırdan taşıt kredisi verse, insanlar kredi çekse, gitse daha çok araç almaya kalksa ne olur? O açık on milyar dolar değil, on beş milyar dolar olur arkadaşlar. Yani o iş böyledir. Yani şu an açığın biz yani maksimumun değil, o yani iyisini yapıyoruz. İleride daha kötüsü gelecek. Çünkü neden gelecek? Doları arttırmıyorsun. Doları arttırdığın noktada arkadaşım e, rekabet edebilecek hale geleceksin. Her şeyin fiyatı artıyor, araç fiyatları artıyor, bilmem ev fiyatları artıyor. Dolar artmıyor. Bir, niye? Şu an T L çok değerli, çok ucuza araç alıyorsun. Ama bunun acısı çıkacak. Yani şu an T L çok değerli, çok ucuza araç alıyorsun. Bunun acısı ileride çıkacak. Çünkü ithal ediyorsun sen. Onun karşılığını yerine koymuyorsun. Para basıp T L basıp piyasaya aktarmakla piyasadan da işte bu T L'yi havuza atıp dolar alıp, yani bu yurt dışındakiler böyle yapıyor. Bu şekilde dolarların azalmasına izin vermem bir noktada kriz getirecek. Herkese iyi günler.